Yaşamak için bir de ne olmak için? Tebrikler, sağlıklı olmak için harika.
Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı'nın ülke genelinde düzenlediği Çevre ve Çocuk Şenliği yapıldı.
Yaşamak için bir de ne olmak için? Tebrikler, sağlıklı olmak için harika. Kazanıyor. Evet. Şimdi senin sorunu soruyorum. İyi dinle beni, tamam mı? Hadi. Çevremizi korumak için neler yapmalıyız? İyi dinle. Çevremizi koru. Keyfi yerinde. Gel yanıma. Evet. Sahibi bulundu. Herkesin için kabul ediyoruz.
Gel buraya geç, geç birlikte konuşalım.
Su kirliliği dedi. Tebrik ederim. Alkış. Alkış, alkış, alkış.
Soner niye bağırıyor? Gel gel.
Sen gel.
Hepsi geri dönüşüm.
Hadi bakalım.
Atıklar yok. Kazanım var.
Arkadaşlar hepinize yetecek ödül var.
Diğer atölyemize götüreyim.
Lütfen sakin olun. Sırayı bekleyin. Hayvanların doğal yaşam alanı değildir. Bak, hangisi hayvanların doğal yaşam alanı?
Atıklarla. Arkadaşlar kolay gelsin. Niyazi Bey kolay gelsin. Diğer on öğrenci.
Beni iyi dinle.
Hocam sizi yalnız bırakmıyoruz.
Sorulara doğru cevap verirsen sana hemen hediye vereceğiz, tamam mı? Çok yaklaşıyorsunuz lütfen. Bir saniye. Her şeyden önce sizin sağlığınız, lütfen geriye. Tamam, bekle.
Bakanlığın İl Müdürlüğü tarafından Millet Bahçesi'nde düzenlenen şenlikte çocuklar eğlendirilirken çevre ve atık değerlendirilmesi konularında da çalışmalar yapıldı. İl Müdürü Raci Bülbül'ün açılış konuşmasıyla başlayan etkinlikte palyanço ile Karagöz ve Hacivat gösterileri, atölye çalışmaları ile ödüllü yarışmalar düzenlendi.
Gelsin. Alkış, alkış, alkışlar. Hadi hadi hadi. Hadi. Survivor tadında geçiyor gerçekten. Mükemmel. Harika. Alkış nerede? Alkış herkes hadi. Hazırlan. Hadi.
Sunucular Soner Yılmaz ve Ramazan Kaya çok başarılı performans sergilediler.
Tebrikler bildi. Evet. Gel hemen hediyeni al.